Aziz Çelik'in yazısına. Bu kısma kulak kabartın. Özellikle emekli olanlar, emeklilik bekleyenler, işçiler, asgari ücretle alakalı olanlar, yani aklınıza ne geliyorsa. Aziz Çelik daha önceki yaptığı yorumları ben de sık sık paylaşmıştım ve birçoğunda öngördüğü şeylerin çoğu gerçekleşti. O yüzden şimdiden okumakta fayda var. Şimdi Aziz Çelik diyor ki yedi maddede eğer Mehmet Şimşek gelirse diyor, işçiyi, memuru, emekliyi iyi günler beklemiyor ifadesini kullanıyor. Peki neden? Bununla ilgili bir yazı yazmış. Diyor ki ekonominin başına getirilmesi düşünülen eski Maliye Bakanı Şimşek kemer sıkma politikasının baş savunucusudur ifadesini kullanıyor. Bunu zaten dün de hatırlarsanız konuşmuştuk. E, şu yazısını e, okutmak istiyorum size. Ve devamında diyor ki e, olası bir Şimşek döneminde işçiyi, memuru ve emekliyi pek iyi günler beklemiyor. Gelin Şimşek'i hatırlayalım diyor. iki. Mehmet Şimşek bir keresinde asgari ücret artışı zulümdür demişti ifadesini hatırlatmış. O ifadesini de alt kısımda paylaşmış. Temmuz iki bin yirmi üçte asgari ücret artışına ve en düşük memur maaşının yirmi iki bin lira olmasına ne der sizce diye soruyor. Sonra üçüncü kısımda Mehmet Şimşek grevlerden de pek haz etmez. Hatta T H Y grevi sırasında grev erteleme ve yasaklama tehditleri savurmuşluğu da vardır ifadesini kullanıyor. Dördüncüsünde Mehmet Şimşek iş, iş gücü piyasasının alabildiğine esnekleşmesini savunur. Esneklik işveren için nimet, işçi için felakettir diyor. Ee, beşincisinde Mehmet Şimşek emekliler için de pek hayırlı fikirlere sahip değil deyip orada emeklilerle ilgili güzel hatırlatmalar yapıyor. Emekli aylıkları artışına ve kademeli emekliliğe sıcak bakmayacağı kesin ifadesini kullanıyor. Ve bir yazısı var, onu da hatırlatmış. Ee, iki bin on iki yılında e, bir gündeki yazısı e, diye Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bu kez emeklileri gündemine aldı. Hükümetin ekonomi politikalarına yön veren neoliberal bakanlar arasında yer alan Şimşek, yanıltıcı bilgilere dayalı ilginç görüşlerini açıklamaya devam ediyor. Birkaç yıl önce kıdem tazminatının işsizliğe yol açtığı iddia, işsizliğe yol açtığını iddia eden Şimşek, geçtiğimiz günlerde enflasyon karşısında ezilenlerin milletvekili ve müsteşarlar olduğunu söylemiş ve hayli tepki çekmişti. Bu kez hedefte emekliler var. iki bin iki yılında altı buçuk milyon olan emekli sayısının bugün on virgül bir milyona, ödenen yıllık emekli aylığının da on altı virgül yedi milyar liradan yüz beş milyar liraya çıktığını söyleyen Bakan Bey, yeni bir sosyal güvenlik reformuna ihtiyaç var demiş diye böyle bir yazısını, söylemini hatırlatıyor. Ta iki bin on iki yılıyla alakalı. E, ve devamında da diyor ki Mehmet Şimşek kıdem tazminatının fona devrinin savunucusudur. Kıdem tazminatı işsizliğin sebebi olarak görülür diyor.
Bakan Şimşek'e göre istihdam artışının önündeki en büyük engellerden biri kıdem tazminatı yüküdür diye. <laughs> Yani böyle okuduğum zaman e, çok da böyle e, sevindirecek, mutlu edecek şeyler görünmüyor Mehmet Şimşek'le alakalı. Kemer sıkma politikası, fakat bu kemer sıkarken e, en altta kalan tabakalardan başlayarak kemer sıkmaya gideceklerini e, ifade ediyor e, Aziz Çelik. Zaten bu çok da sürpriz değil. Şimdi merak ettiğiniz konu şu. Diyorsunuz ki yorumumuza geçelim. E arkadaş seçim var. Yerel seçimler var. Bunu gün, yani bunu göze alır mı? Böyle bir şey göze alıp e, kemer sıkar mı? Sorusu aklınızda belirdiyse belirmediyse ben cevaplayayım. Şimdi Mehmet Şimşek seçim ekonomisine de karşı bir isim. Yani böyle işte seçim gelsin dağıtalım kardeşim emekliye, memura, işte asgari ücret falan diye e, o konumda da olan birisi değil. Şimdi bugün bir yerde okudum. Şöyle bir öngörü olduğu ifade ediliyor. Yerel seçimlere sekiz ay kaldığı düşünülerek Mehmet Şimşek'in işte göreve getirilip fakat kısa bir zaman kala yine görevden <laughs> alınacağı falan ee, orada da yine dağıtma modeline geçileceği öngörülüyor meselesi var. Ee, ama burada artık iktidarın bir seçim de yapması gerekiyor. Şimdi Şimşek'i açıklamazlarsa dolar kurunu nasıl tutacaklar? Zaten zor tutulan da bir dolar kuru var. Ama günün sonunda önümüzdeki süreçlerde o beklenen zamlar, bahsedilen dedikodu olarak paylaşılan zamlar olmazsa da ya da çok altında kalırsa da açıkçası çok da fazla şaşırmayacağımız bir sürece doğru gidiyor olacağız. Biraz böyle konuyla alakalı e, Nurullah Bey demiş ki mesela emekli bayram ikramiyesine de çok karşı çıktı Şimşek demişti. E, ama şu anda e, yani o ödeniyor biliyorsunuz. iki bin lira olarak ödeniyor. Elektrik mühendisi demiş ki hani aktif siyasette yer almak istemiyordu, ne oldu demiş. Ee, yani çok ikna edilmeye çalışılmış, o çok bariz. Ee, hemen şöyle bir bakıyorum. Sefa Arikol demiş ki çok zor günler gelecek, Allah yardımcımız olsun diyor. Yani şey olacak yani biraz daha sabredin. Ya bakın e, mesele şeyde değil. Mesele sabretmek. Ya biraz daha böyle hani şey yapalım. Tamam ekonomi düzelecekse e, bekleyelim falan demek meselesi de değil ki. Yani yarın düzelecek ekonominin bozulmayacağının garantisini de kimse vermiyor. Şimdi hiç aklınıza gelmiyor mu? Yani Naci Ağbal'ı göreve getirip ekonomiyi bir nebze düzeltip sonra yapboz gibi tekrar bozup e şimdi Mehmet Şimşek'te de aynı şey olursa biz şunu düşüneceğiz o zaman. Kaybolan refahımıza, geçen zamanımıza yanacağız yani. Maalesef. O yüzden burada önce bir güven tahsis edilmesi gerekiyor. O güvenin tahsis edilmesi için de ne kadar çaba sarf ediliyor? Ee, iki gün sonra görevden alınmayacağının garantisi de yok. Mehmet Şimşek görevden alınıp yerine Bakan Nebati gibi birinin gelmeyeceğinin bir garantisi de yok.
Yani Bakan Nebati denildiği zaman kızılıyor falan ama Bakan Nebati'nin şahsına değil ki mesele. Bakan Nebati'ye ne söyleniyorsa onu yapıyor Bakan Nebati. Mesele ayırt edilmesi nokta, nokta şahıslar değil. Kendi haline, kendi bildiklerine göre bırakılmıyor ki. Bir yerden bir bilgi geliyor. Onun ekonomiye uygun olup olmayacağı, ileride nasıl sorunlara yol açmayacağının çok bir önemi yok ki. Ne bilgi geliyorsa onu uyguluyor. Ama şimdi iki üç ay bunu düzeltip ondan sonra hadi kardeşim hoşça kal seninle işimiz bitti politikasına da girilirse hep birlikte yanacağız yani. En azından bu kemer sıkma politikasıyla beraber. Peki ankette size